Merhaba arkadaşlar. Şimdi dikdörtgenin üçüncü dersini işleyeceğiz. Bu dersimizde dikdörtgende alana bakacağız. Bir dikdörtgenin alanını bulmak için ne yapacağız? Tabii ki de uzun kenarıyla kısa kenarını çarpmamız gerekiyor arkadaşlar. Yani alan A B C D ne yapacak burada? A çarpı B yapacak. Peki sorular bize bu kadar kolay gelecek mi? Tabii ki de hayır arkadaşlar. Ne olacak bize? İşte benzerlikle, alan parçalamalarla, öklitle veya işte otuz altmış doksan gibi özel üçgenlerle ilişkilendirerek sorular sorulacak. Şimdiki dersimizde işte bu tip sorularda nasıl çözüm yolları üreteceğiz onlara bakacağız. İlk olarak örneğimizle başlayalım. Arkadaşlar örneğimizde taralı bölgenin alanı soruluyor bize. Şimdi bakın kenar uzunlukları verilmiş. Peki ne yapabilirim diye bir düşünüyorum. Bakın taralı bölgenin alanı arkadaşlar tüm alandan istenilmeyen alanlar çıkarılarak bulabilir mi? Bulabilir değil mi? Yani ben buradaki A B C D dikdörtgenin alanını bulurum. Şurada istemediğim alanlar var bakın arkadaşlar. Onları da bulabiliyorum. Çünkü buradaki açılar dikti değil mi? Şu açılar. Oradaki üçgenlerin alanını bulup çıkarırsam ne yapacağım? Taralı bölgenin alanı bende kalır artık. Şimdi ilk önce tüm şeklin alanını bulalım. Şurası altı. Burası altı, iki daha sekiz. altı çarpı sekizden tüm şeklin alanı ne yapacak arkadaşlar? kırk sekiz yapacaktır. Şimdi bir de şu bölgeleri bulalım arkadaşlar. iki çarpı altı on iki. Üçgen olduğu için yarısı altı. iki çarpı altı on iki yarısı altı. dört çarpı üç on iki yarısı ne yapacak arkadaşlar? altı. altı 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 ne yaptı? üç tane altı on sekiz yapar arkadaşlar. on sekizi çıkarırsak buraya ne kalıyor artık? otuz kalıyor değil mi? Şu taralı bölgenin alanı arkadaşlar otuz olacakmış. Evet, geçelim bu soruya. A B C D dikdörtgen A E uzunluğu arkadaşlar A D uzunluğuna eşit. C E uzunluğu bakın bize dört kök iki olarak verilmiş. Şurada bir açıortayımız var arkadaşlar. Alan bizden isteniyor. Şimdi bakın açıortayı hemen kullanalım. Dikdörtgenin bir açısı arkadaşlar doksan dereceydi. Açıortay iki eş parçaya böler. kırk beş derece kırk beş derece olacak. Peki burası kırk beş olursa arkadaşlar şuradaki Z kuralından dolayı burası da kırk beş olması gerekiyor değil mi? Güzel. Yani burada benim karşıma ne çıktı bakın? Bir ikizkenar dik üçgen çıktı arkadaşlar. İkizkenar dik üçgeni bir hatırlayalım bakın. Kenarları ilgili durum vardı arkadaşlar. Mesela şurası kırk beş derece, şurası kırk beş derece artık. Şuraya K dersem burası da K almak zorunda. Çünkü ikizkenar doksanın karşısı da arkadaşlar K kök iki oluyordu değil mi? Bakalım arkadaşlar doksanın karşısı dört kök iki. O zaman arkadaşlar doksanın karşısı diğer kenarların kök iki katı olduğuna göre kök ikiye bölersem burası da dört, burası da ne yapacaktır? dört yapacaktır. Peki burası dört ise burası da dört. Bakın A E uzunluğunun A D uzunluğuna eşit olduğu bize verilmiş zaten. O zaman arkadaşlar burası da ne olacaktır? dört olacaktır. Artık alan hesaplanabilir değil mi? dört, dört ne yapacak? sekiz. Burası da arkadaşlar dört ne yapacaktır? sekiz çarpı dörtten alan otuz iki yapacaktır. Tamam.
Şimdi arkadaşlar dikdörtgenin köşegeni çizildiğinde bir de buraya bakalım. Eğer dikdörtgenin köşegenini çizersek ne yapacak arkadaşlar? Köşegen alanı iki eş parçaya ayıracaktır. Yani dikdörtgenin alanına iki A dersen şu kısımda A olacaktır. Şu kısımda A olacaktır arkadaşlar. Buraya bakalım. Burada dikdörtgenin iki köşegeninde çizilmiş. Arkadaşlar dikdörtgenin iki köşegeninde çizildiğinde köşegenler alanı dört eşit parçaya böler. Yani S, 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 S olacak, tamam. Bunu unutmuyorsunuz. Şimdi bir de şuraya bakalım arkadaşlar. Bu da çokça karşımıza çıkacak. Bakın bir dikdörtgende karşı kenar üzerindeki herhangi bir noktaya şu iki köşeden, iki köşeden çıkan noktalar birleştirilirse bir üçgen oluşuyor değil mi arkadaşlar? Bu üçgenin alanı tüm dikdörtgenin alanının yarısına eşittir arkadaşlar. Yani tüm dört dikdörtgenin alanına iki A dersen sana şuradaki üçgenin alanının içinde olması gerekiyor? A olması gerekiyor arkadaşlar artık. Geri kalan A da ne olacaktır? Bunların ikisi olacaktır. Yani şu alanla şu alanın toplamı ne olacak artık? A olacak. Tamam mı arkadaşlar? Yani bu ikisinin toplamı da aynı zamanda buraya eşittir. Şimdi bunlarla ilgili uygulamalara bakalım. A B C D dikdörtgen, C F D E'ye dik, C F arkadaşlar on birim, D E sekiz birim ise alan bizden istenmiş. Şimdi bakın arkadaşlar şurası sekiz. Peki şu dikme bir şekilde bana kullandırılması gerekiyor. O yüzden verilmiştir. Peki alanla alakalı olarak nasıl kullanabilirim ben onu? Bir düşüneyim. Şimdi arkadaşlar bakın D E'ye D E'ye F C dik. Peki şuradaki arkadaşlar E ile C'yi birleştirsem ben ne elde ederim bakın. C, E, D gibi bir üçgen elde ediyorum değil mi? Bakın şurada. Peki ben bu üçgenin alanını hesaplayabilir miyim? Tabii ki de hesaplarım. Çünkü yüksekliği de var, taban uzunluğu da var. Ne yapacak arkadaşlar bunun alanı? sekiz çarpı on bölü iki. O da ne yapacaktır bakın? dört, kırk yapacaktır. Şurası ne arkadaşlar bakın? kırk. Değil mi? Şimdi burası kırk. Peki bir önceki özelliğimizi hatırlayalım. Bakın köşe noktalarından köşe noktalarından çıkıyor ve karşıdaki kenarın üzerindeki herhangi bir noktayla birleşiyor ve bir üçgen oluşturuyor. Bu üçgenin alanı neydi arkadaşlar? Tüm dikdörtgenin alanının yarısına eşitti. O zaman kırk çarpı ikiden ne yapacaktır tüm dikdörtgenin alanı? seksen yapacaktır arkadaşlar. Bakalım o da D seçeneğinde. Evet, devam edelim. A B C D dikdörtgen, A E B D'ye dik, D E uzunluğu iki, A E uzunluğu dört olduğuna göre alan bizden istenmiş yine. Şimdi peki arkadaşlar ne yapabiliriz bir düşünelim. Şurası da dik değil mi? Güzel. Bak hemen bir öklit gördüm burada. Dikmeden bir tane daha dikme çıkmış. Peki öklit ne diyordu arkadaşlar? Şu dikmeden çıkan dikmenin uzunluğunun karesi karşı kenar üzerinde ayrılmış parçaların uzunlukları çarpımına eşitti. Yani ben şuraya A dersem arkadaşlar şu uzunluk olan dördün karesi ne eşit olacak? iki çarpı A'ya eşit olacaktır. dördün karesi on altı eşittir iki çarpı A, yani iki A bölü ikiye bölü ikiye A buradan kaç yapar arkadaşlar? sekiz. Güzel, burası sekizmiş.
Peki artık üçgenin alanını hesaplayabilir misiniz? Hesaplarsınız değil mi arkadaşlar? Bakın D A B üçgeninde yüksekliğimiz dört, taban uzunluğumuz iki burada, sekiz de burada. Şurası arkadaşlar ne yapıyor artık? on yapıyor değil mi? Alan ne yapacak o zaman? dört çarpı on bölü iki. O da ne yapar? dört çarpı on kırk bölü ikiye ne yapacak arkadaşlar? yirmi yapacaktır. Peki şurası yirmi ise köşegen ne yapıyordu? Alanı iki eş parçaya ayırıyordu. O zaman burası da yirmidir değil mi? yirmi yirmi ne yapacak arkadaşlar? Alan kırk yapacaktır. Evet, devam edelim. Şimdi arkadaşlar A B C D dikdörtgen iki E B eşittir A E. Şunu hemen bir kullanalım arkadaşlar. Bakın buraya ben A dersem, şuraya A dersem pardon, iki çarpı A'dan burası iki A yapacak. Yani E B uzunluğuna A dedim. A E uzunluğu iki A yaptı. Tamam. Daha sonra üç E F eşittir F C arkadaşlar. üç E F eşit F C. Peki ben o zaman arkadaşlar şuraya da K dersem, yani şuraya K dersem şurası da ne yapacak? üç K yapacak değil mi? Bakın buraya K dedik. Burası üç K yaptı. Peki alan A E F altı santimetre kare olduğuna göre diyor tüm alan bizden istenmiş. Şimdi arkadaşlar bakın ne yapabiliriz bir düşünelim. Şu oranları bir şekilde kullanmam lazım. Nasıl kullanabilirim? Bakın şu oranı kullanayım ben. K'ya üç K nasıl kullanabilirim? Tabii ki de şunu şuradan birleştirirsem ne yapacak bakın burada A E C üçgenini görüyorsunuz değil mi arkadaşlar? Şimdi şuradaki taban yani E C tabanı K'ya üç K oranında parçalanmış. O zaman şu alan yani A E F ve A F C alanı da K'ya üç K oranında parçalanması lazım. O zaman burası altı ise yani K'lık tabana altı düşüyorsa üç K'lık tabana çarp üç ile ne düşer arkadaşlar? on sekiz düşer. Bu tamam. Şimdi başka ne yapalım? Bak şuraya bak şimdi. C A B üçgenini görüyorsun. Şuradaki arkadaşlar A E'ye iki A demişim. E B'ye A demişim. O zaman şu alan yani şu C A E'nin ve C E B'nin alanlarını görüyorsunuz. Onlar ne yapacak o zaman? ikiye bir oranında parçalanacak. Buradaki alan nedir, nedir arkadaşlar? on sekiz burada, altı da burada, yirmi dörttür değil mi? Şurası. Bakın şurası yirmi dört. iki A'lık tabana yirmi dört düşüyorsa A'lık tabana bölü ikiye ne düşer? on iki düşer. Burası da on iki. Onu da bulduk. Şimdi bakın yirmi dört burası demiştik. on iki de burası ne yapar arkadaşlar? Şurası tamamen otuz altı yaptı. O zaman bu köşegen olduğuna göre burası otuz altı ise burası da otuz altı. otuz altı otuz altı ne yapar arkadaşlar? otuz altı otuz altı ne yapacaktır? yetmiş iki yapacaktır. Nerede o da? C seçeneğinde.
Evet, geldik bu soruya. Arkadaşlar dikkat edilmesi gereken önemli bir soru. A B C D dikdörtgen alan A D E sekiz santimetre kare, alan E F B on santimetre kare olduğuna göre şuradaki taralı alanı yani D F C bizden isteniyor. Şimdi peki bunu ne yapacağız? Nasıl çözebiliriz? Şimdi bakın arkadaşlar şuraya çok dikkat edin. Şunu kapattım, tamam. Burada E B C D bir yamuk olur. Doğru mu arkadaşlar? Çünkü bakın şu ve şu birbirine paraleldir. O zaman bu bir yamuktur. Şimdi yamuğun alanı ile ilgili bir özelliğimiz vardı. Onu hemen bir hatırlatalım. Şöyle arkadaşlar bir yamuk çizdiğimizde, bakın yamuğun köşegenlerini çizdiğimizde şu karşılıklı kalan arkadaşlar alanlar birbirine eşitti. Yani şu alan A ise bu alanda A oluyordu. Onu da şöyle göstermiştik. Mesela arkadaşlar şurayı kapatalım. Yamuğun alanı taban çarpı, yani taban olarak şurası taban çarpı yükseklikti. Yani şuraya B diyelim bakın. Taban çarpı yükseklik A artı B olacak. Aynı şekilde bir de buradan kapat. Tabanla yükseklik aynı. Burası da ne olmak zorunda arkadaşlar? Yani şu alan, şu alan ilk durumdaki şu alana eşit olmak zorunda. Şu bölge, yani B dediğim bölge ortak olduğuna göre bunlar A A olacaktı. Oradan hatırlayalım. O zaman aynı durumu burada uygulayalım. O zaman ne diyeceğiz? Burasına A dersem burasına da mecburen ne diyeceğim arkadaşlar? A diyeceğim, tamam. Peki bunu kullandık. Bundan sonra ne yapacağız? Bakın arkadaşlar çok dikkat edin. Şu maviyle çizdiğim yere bakın. Şöyle. Şimdi dikdörtgenden köşelerden çıkan yani iki doğru parçası arkadaşlar karşı kenar üzerindeki bir noktaya ne yapmış? Birleşmiş. Yani şuradaki üçgeni görüyorsunuz. Bu üçgende arkadaşlar ne demiştik bu üçgen için? Bu üçgenin alanı tüm e, dikdörtgenin alanının yarısına eşitti. Doğru mu? Yani şu D E C üçgenin alanı A B C D'nin yarısına eşitti. Dolayısıyla demiştik şu içeride kalan alan, bakın şu dışarıda kalan alana eşit olmak zorunda arkadaşlar. O zaman bakın ben buraya S dersem, tamam mı? İçeride kalan alan A artı S oldu. A artı S. Neye eşit olmak zorunda arkadaşlar? Dışarıda kalan alana. Dışarıda kalan alan ne? A artı on artı sekiz. Bunlar gitti mi arkadaşlar? S buradan ne yapar? on ile sekiz toplarsak on sekiz yapar. Tamam mı arkadaşlar? Bakın S neymiş? on sekiz olacakmış. Evet, devam ediyoruz. A B C D dikdörtgen D E açıortay arkadaşlar. A D artı D B eşittir yirmi santimetre oldu, yirmi santimetre, A E dört santimetre olduğuna göre diyor. Alan A B C D bize sorulmuş yine. Yine arkadaşlar bakın klasik ve görülmesi zor bir sorudur. Şimdi o yüzden şuradan bir başlayalım. Arkadaşlar şu uzunluğa A diyelim. A D uzunluğuna. Tamam.
İkisinin toplamı yirmi olduğuna göre şurasına yirmi eksi A kalacaktır. Doğru mu? Bakın eksi A ile artı A birbirini götürür, yine yirmi yapar. O zaman D B uzunluğu arkadaşlar yirmi eksi A'dır. Peki. Pardon, şöyle gösterelim. yirmi eksi A. Tamam arkadaşlar. Şurası yirmi eksi A. Peki bundan sonra ne yapabiliriz? Şimdi arkadaşlar bu açıortay mı? Değil mi? Açıortayı bir hatırlayalım. Açıortay ne diyordu? Açıortayın üzerinden bir nokta alındığında ve kollarına giden iki tane dikme çizildiğinde arkadaşlar bu dikmelerin uzunlukları neydi? Birbirine eşitti. O zaman bakın açıortayın kolları D A ve D B. O zaman şurası dik mi arkadaşlar? Dik. Güzel. Ben şu dikmeyi buraya çizersem, yani E noktasından hem bu kola dikme hem bu kola dikme çizmiştim. Kolların uzun, kollara çizilen dikmelerin uzunlukları eşit olduğu için arkadaşlar burası dört ise burası da dört yapacak. Doğru mu? Peki şimdi şuraya dikkat ediyorsunuz bakın. Şu üçgenin alanını ben yazıyorum arkadaşlar. Ne yapacaktır? Dik üçgen olduğu için A çarpı dört bölü iki yapacak. Doğru mu arkadaşlar? A çarpı dört bölü iki üçgenin alanı. Şimdi bir de şuraya yazıyorum arkadaşlar. Bakın şimdi şu alanı bulacağım. Dikkat edin. Şu alan ne yapacak? Şöyle göstereyim. Arkadaşlar yükseklik dört. Taban yirmi eksi A. Değil mi? Şurası taban. Bakın. Şu anda D, E, B üçgenin alanını buluyorum. dört çarpı yirmi eksi A bölü iki. Şimdi bu iki alanın toplamı nedir arkadaşlar? Bakın ilki şurasıydı. İkinci yazdığım alan da şurası. Bu ikisinin toplamı şurayı verecek değil mi? D, A, B'yi verecek. Zaten ben orayı bulursam iki ile, çarp, iki ile çarpar tüm alanı bulurum. Çünkü bu alan bu alana eşit. Peki şu işlemleri bir yapalım. Ne yapacak arkadaşlar? iki ile sadeleştirdim. Ne yapacak burası? iki. iki A artı iki ile sadeleştirelim. Burası iki yapacak. Şu ikiyi içeriye dağıtalım. iki çarpı yirmiden ne yapar arkadaşlar? kırk eksi iki A yapıyor bakın. Hmm, çok güzel. Bu eksi iki A ile iki A birbirini götürdü mü? kırk kaldı bana. Yani şuradaki alan arkadaşlar kırkmış. E köşegen o zaman bu da kırk. E toplam alan ne yapar o zaman? kırk. kırk daha seksen yapar arkadaşlar. O da ne olacak? D seçeneği olacaktır. Evet, devam ediyoruz. A B C D dikdörtgen. A C arkadaşlar B E'ye dik. A D uzunluğu altı santimetre, D E uzunluğu, D E uzunluğu beş santimetre olduğuna göre alan bizden sorulmuş. Şimdi peki ne yapabiliriz bakalım arkadaşlar. Şurayı bulsak alan tamam değil mi? Yani şurası veya şurayı bulsak tamam. Peki orayı bulabilmek için ne yapalım arkadaşlar? Buraya x diyeyim. Tamam. Peki burası x beş, x artı beş yaptı değil mi? O zaman şurası da x artı beş. Onları bir yazalım. Burası altı ise burası da altı. Peki şimdi ne yapabilirim arkadaşlar? Şu dikmeleri bir koyalım. Onları çünkü kullanabilirim. İşime yarar.
Şimdi burada da bir dikme var. Peki şimdi arkadaşlar benzerlik yapmaya bir bakalım. Şimdi şuraya A diyelim. Şuraya B diyelim. Ne yaptı bakın? Şunlar doksan değil mi hepsi? Şunlar doksan. A artı B doksan yaptı. O zaman A artı B doksan yaptıysa şurasında doksan olabilmesi için buraya ne demen gerekiyor? A demen gerekiyor. doksan A, buraya ne kaldı? B. Şimdi arkadaşlar doksan B'si buradaysa A'sı burada. doksan A, buraya ne kaldı? B kaldı. Şimdi benzerlik yaparak X'i bulacağım arkadaşlar. Peki benzerliğin hangi üçgenler arasında yapmam lazım? Çünkü A, B doksan olan birden fazla, yani bayağı bir üçgen var burada. Peki arkadaşlar şimdi karşısında kenar uzunlukları veya harf olan, yani değişken olan e, üçgenlerin arasında benzerlik aramam gerekiyor. Yoksa diğerleri işime yaramaz. Şimdi bakın şu üçgenin görüyorsunuz değil mi arkadaşlar? A açısının karşısında x artı beş var. B açısının karşısında altı var. Bu işime yarar. Peki başka hangisi işime yarar? Bir ona dikkat etmem gerekiyor arkadaşlar. Çünkü karşısında harf ve e, uzunluk olan üçgenleri aramam gerekiyor. Peki başka hangisi işime yarar? Şu da işime yarar arkadaşlar bakın. Neden? Çünkü A açısının karşısında altı var. B açısının karşısında x var değil mi? Peki şimdi benzerlik yapabilirim artık. Hangisinden başlayayım? Şu morla taradığım üçgenden, yani A, C, B üçgenden başlıyorum arkadaşlar. B'nin karşısında kaç var? altı var. Burada yeşille taradığım üçgende B'nin karşısında arkadaşlar x var. Tamam. Şimdi A'nın karşısında bakıyorum x artı beş var. Arkadaşlar A'nın karşısında kaç var? altı var. Şimdi içler dışlar çarpımı yapıyorum. Dikkat edin bakın. X çarpı x artı beş ne olacak arkadaşlar? altı kere altıdan otuz altı olacak. Şimdi bu tip sorularda arkadaşlar direkt şunu açıp ondan sonra çarpanlara ayırmayı denemek yerine bir kere bir sayısal ilişkilere bakın. Şimdi x buradan kaç olabilir? Şöyle baktığımda arkadaşlar x'in dört olacağını görüyorum ben buradan. Nasıl dört olacağını görüyorum bakın. dört çarpı dört, beş daha dokuz. Ne yapar arkadaşlar? dört çarpı dokuz otuz altı yapacaktır değil mi? O zaman x değeri kaçmış bakın? dörtmüş. O zaman x değerini dört bulduk mu? O zaman bu kenara hemen söyleyebilirsiniz değil mi? beş, dört daha dokuz. O zaman alan nedir arkadaşlar? altı çarpı dokuzdan alanda elli dört santimetre kare yapacaktır. Evet arkadaşlar, dersimiz burada son buluyor. Görüşmek üzere, hoşça kalın.